Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu klimayı da bir iki tık açalım. O değil. H. Arkadaşlar sabahın saat 7'si mi ne? Bunda elektronik yoksa? Ha. Bununki şeymiş, tamam. Takodan bir ses geliyor ama araba güzel. Güçlü de. Araba gayet güçlü. Start stop da var. Ama kullanmayacağım. Baya güçlü hem de. Vallahi baya güçlü araç. Cam rezistansları nereden açılıyor? Buna basınca hızlı mı açıyor? Evet, hızlı açıyor. AC'yi kapat. Auto hold var. Çok güzel bir özellik bu auto hold. Durunca freni bırakıyorsunuz, araç gitmiyor. Bunun lastik basıncını nasıl sıfırlıyoruz? Lastik işini veya sıfırlayın. Sıfırlayalım. Nasıl sıfırlayacağız? Lastiğini nasıl sıfırlayacağız? Tabi anlamadığımız bir arabada. Full sarıyor ha, manyak gidiyor yani. Üzmez bu otobanda insanı. Buradan mı girseydim ya? Şimdi karşıma oradan da bir araba çıkacak. Şansımız yok bugün. Trafiğe geldik, girdik. Ya araba güzel de kaliteli de hissettiriyor. Klimalarımız da açık tabi.
Güzel bir video çıkar umarım. Captur'la bayağıdır video gelmiyordu yani. Captur'la hiç videomuz yok. Ben de dedim bir Captur'la bir videomuz olsun. Tabi GoPro'nun da video çekmek vardı. Yani GoPro ile çekmek isterdim. Ama yani şu an GoPro'yu getiremem yani vaktim yok. Telefonumun da öyle çok şarjı yok. Kornası nasıl? Yani çok iyi değil. Mesela ben çok duyulacağını sanmıyorum o kornanın. Motorcu abimize yol verelim. Motorcuların zaten şu huyunu hiç sevmiyorum. Belki motorcu izleyenler vardır da. Yani böyle her yerden giriyorlar ya, bir de kendilerini haklı buluyorlar. Bak şimdi mesela karşı şeride geçmiş, ilerlemeye çalışıyor. Bir kaza yapsa suçlu o. Tabii ki de o olacak. Başka bir suçlusunu görmüyorum. Tabii ben de yol vermedim. Niye? Yani çünkü yol hakkı benim. Bekleyecek orada ta ki boş olana kadar. Bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Şanzımanda böyle bir vuruntu var da. 80'le gidiyoruz. Frene basayım dedim biraz. Nasıl bunun motor freni? Ha, vites burada değil mi? Kaçıncı viteste nerede yazıyor ki? Vitesleri nerede yazıyor? Farları açalım. Sisler var mı? Sisler yok. Lan bunun vitesleri nerede yazıyor? Aa, bu ne? Fren yaptı lan. Kendisi. Değişik. Bu ne? Park. Ha, parka buradan alıyorsun. Ben manuel zannettim şurayı. Yol hakkı benim ciğerim. Sana yol veremem. Kusura bakma. Hızlı hızlı işe yetişmeye çalışıyoruz burada. Arkadaşlar bu arada ben Volkswagen'de çalışıyorum. Volkswagen Avec. Zaten şu an oraya gidiyoruz. Geç kaldığım için mecburiyetten araç aldım. Geç kalmamın sebebi ne? Lan dün de erken yattım yani, öyle bir şey değil. Neden geç kaldım orasını bilmiyorum. Şunu bir açalım ya. Sıcak sıcak.
Burayı atlattık ya. Şimdi 5 dakikada gideriz. Zaten bütün trafik burada oluyor. Bunda navigasyon var mı ona bakayım. Önce açmamız gerekiyor herhalde. Lan nasıl çalışıyor? Merhaba User 2 yazmış. Ya bunun aynaları çok şey ya. Umarım herkes bu tarafa gidiyordur diye buraya gelmiştir. Yani bu tarafa gitmeyenler geldiyse. Bunun ön takımda bir ses geliyor da kırılmasa iyidir. Ah kamyon sen eksiktin ya. Şimdi biz nasıl seni atlatacağız? Adım adım gider bu. Şimdi geçmek de istemiyorum. Biraz tehlikeli. Oğlum bu rampa çıkmayacaksa. Çukurlarda bayağı iyi bir araç. Güç konusunda da gayet iyi bence. Ben bunun detaylı bir incelemesini çekerim herhalde. Hoşuma gitti araba ama daha temizinin böyle vurukları az olanının. Bunda çok şey var, hasar var. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. Baksana frene basıyorum, ön takımdan ses geliyor. Yani bu beni biraz korkuttu bir tık. İnşallah rampa çıkmazsın dayı, yani ne diyeyim. Ben seninle bu rampayı çıkamam ya. Düz git lan. Hadi be. Girme şu rampaya be. Çıkmadı, tamam güzel. Rampa yukarı performansına bakalım. Oo manyak gidiyor ya oğlum. Bu bir üçler var ya. Vallahi billahi var ya, millet gömüyor falan var ya bu arabaların, yani 2.0 arabaların çoğunu tokatlar bu arabalar ha. Ya öyle gömmeyin bu arabaları. Rampa mampa dinlemiyor ha, her yerde gidiyor. Bak gaza basıyorum, dördüncü viteste nasıl bir ivmelenme geliyor. Yani bunun manyak gidişatı var. Tabii ben bundan önce bir transit videosu yayınlarım büyük ihtimalle. Ben bunu perşembe gününe saklayacağım. Perşembe günü de videomuz olsun YouTube'da. Renault Captur iyi. 1.3 TCE diyorlar. Oğlum beni yaktı lan. Tabi arabayla biraz bastık ya. Araba bizi yakması normal. Şuradan şöyle bir giriş atalım hop.
Kasis. Çok iyi. Arkadaşlar aslında benim böyle bir fikrim var. Ben babama dedim bir tane Megane alalım. Megane 4. 1.3. O manyak giden kasa. Bir de ona bir yazılım atalım. Biraz oynayalım o araçla. Öyle bir fikrim var. Yani ticari arabalar da güzel, tamam bir şey demiyorum ama yani şeyin tadı farklı ya. Bu 1.3'lerin tadı farklı. Bir de yeni Kangoo geliyor. Yeni Kangoo'da da 1.3 TC var 130'luk. Ben onu araştırdım. Nissan falan da kullanıyor onu. Mercedes, Nissan bir de Renault. Kullanacakmış o motoru. Yol vermiyorlar ki. Şansını. Baksana önden bir ses geliyor ya, tık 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 diye. 25 geçiyor. Yetiştik. Güzel geldik be. Ben biliyordum yetişeceğimizi de. Ama bu kadar hızlı değil. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Değişik bir sistem. Buyur abla geç. Mesela durunca el frenini çekiyor mu bu P'de, P'ye aldığımız zaman? Tabii bu şey açık ya, belki çeker ya. Bir durma yeri olsa bakacağım da. Tabii park edince bakarız. Ama güzel video bu. Yani ben beğendim videomu. Her video böyle güzel olmaz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çoğu SUV bu araçla gelmez. Ya size örnek vereyim. Dizellerden tabii. Benzinliler belki gelir. Dizellerden bu araçla gelmeyecek arabalar Qashqai gelir. Qashqai'de de 1.3 kullanılıyor. O da Renault motoru ama GDI falan yazmışlar. Ama o da Renault motoru. O 160 beygir. Bu 140'lık büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu güçlü bir araba yani. 140'lık büyük ihtimalle. Çünkü 4 çeker bir araç. Manyak gidiyor ya. Böyle bir gidişat olamaz. Bak bir dip gaz yapayım bak adamı nasıl solluyor direkt. 80, 90, 100. Direkt 100 ya. Ben bunu mutlaka testini çekeceğim. Mutlaka. Çünkü çok iyi gidiyor bu araba. Bak şurada bir viraj denemesi yapalım size. Hiç bana mısın demiyor. Bu araç alınır arkadaşlar. Gerçekten alınır. Bak ben burada çalışıyorum Volkswagen'de. Her gün Audi'ler geliyor. Bilmem Cross mroslar geliyor yani. Her gün binmediğimiz araba kalmıyor ama bu araba gerçekten iyi bir araba. Üzmez yani.
Tabi klima açık olduğundan dolayı bize hava sıcak geliyor. Burada her zaman böyle kilit. Volkswagen Avec. Arkadaşlar AVE'ye araç geldiği zaman yani bizim bölüme benim haberim olsun, sizin araçla daha iyi ilgilenirim. Yani daha işimizi temiz yaparız. AVEC'te tanımadığımız usta kalmadı. Her ustadan tanıdığımız var. Mekanikçi, kaportacı, bilmem elektrikçi. Hepsiyle tanıştık artık. Yani çok iyi ustalar var. İşte bak şu sıkıntısı var arabanın. Kamera var mı? Var. Şu P'yi deneyelim bakalım. El freni çekecek mi? Çekiyor, direkt çekiyor. Güzelmiş. Şöyle gidelim. Güzel güzel. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.